Takasbank gururla sunar. İlk altın paranın basıldığı ve ticarette kullanıldığı Anadolu medeniyetinin mirasçıları olarak taşı toprağı altın İstanbul'da şimdi de dünyada bir ilk olan elektronik ortamda altın transfer sistemini hayata geçiriyoruz. Takas İstanbul olarak ilkleri ortaya çıkarma geleneğini devam ettiriyoruz ve paydaşlarımızla birlikte ülkemize altın transfer sistemini sunuyoruz. Takas İstanbul Altın Transfer Sistemi. Yerli ve milli altın transfer sistemi. Dünyada bir ilk. Artık para transferi yapar gibi altın transferi yapılabiliyor Takas İstanbul güvencesiyle. Dünyada ilk defa kişiden kişiye altın transferi. Fiziki karşılığı Borsa İstanbul'un en modern ve son teknoloji imkanlarıyla işlettiği saklama kasalarında bulunan altınlar Takas İstanbul aracılığıyla EFT hızında transfer imkanına kavuşuyor. Yazılım ve sistem tasarımı Takas İstanbul tarafından geliştirilen yerli ve milli altın transfer sistemiyle banka müşterilerinin kıymetli maden depo hesaplarındaki altınlar bankadan bankaya, hesaptan hesaba transfer edilebiliyor. Böylece altın tasarrufları güvenli ve hızlı bir şekilde hareket kabiliyetine kavuşup mobilize oluyor. Aynı zamanda İstanbul Uluslararası Finans Merkezi projesinin en önemli bileşenlerinden biri olan bu sistem, global ölçekte bir altın merkezi olma hedefinde bir kilometre taşı özelliğine de sahiptir. %100 fiziki karşılığı bulunan altın transfer sistemi, bu özelliğiyle İslami finans alanında da önemli bir ihtiyacı karşılayacak ve ülke ekonomimiz yeni bir cazibe merkezi olacaktır. Sistem sayesinde fiziki taşıma riskine girilmeden, alım-satım arasındaki fiyat farkından dolayı değer kaybı yaşanmadan yatırımcı için çok düşük bir maliyetle 1 gram ve katları altınlar transfer edilebiliyor. Altın tasarruflarının yatırıma dönüşmesinde ve ticari hayatta önemli bir fonksiyon üstleniyor. Yastık altındaki altın ekonomiye kazandırılırken ekonomimizin büyümesine, yatırımların artmasına ve ülkemizin güçlenmesine katkıda bulunuyor. Takasbank Altın Transfer Sistemi. Geçmişin zenginliği, geleceğin teknolojisi. Altının merkezi Türkiye olacak.